Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim Muhammed var.
Hepinize merhaba.
Arkadaşlar, bugün kafa topu 2 oynuyoruz. Muhammed 7 seviye, ben 14. Müsaiti göreceğiz. Kim müsaitmiş? Ah, birinci gol.
Oyun
Sen de oyun donuyor sürekli ya, bir sus.
İstemeden kendi kalesine yolladı. Topu rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Tamam.
Kale direğine yaptı. Hayır, hayır.
Ya oyun donuyor.
Kendi kalesine attı.
Tamam, ben kendi kaleme atarım. Ben kendi kaleme atarım.
Çekişme had safhada. Güzel.
La ağlama.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Gel. Kafamda sektiriyorum.
Boşa
Hayır.
kendi ağlarında.
Aa.
İyi vurdu. Buluştu.
Tamam, şimdi başlayalım.
Ağları deldi. Ceza sahasına doğru top direğe çarptı.
Hop.
45 saniyeyi doldurduk. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Oğlum, ben seni pataklarım lan. Gel lan buraya. Kaçma lan dayağımdan.
Kafayla. Fark gittikçe açılıyor.
Ya oyun hep donuyor.
Ya tamam, bir sus.
Golü üstüne atıyor.
Oo.
İyi bir vuruş gelmedi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Meşin yuvarlağı yuvarladı.
Lan adam gibi oynuyor.
Süper
Ya oyun donuyor.
Bana ne?
Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı. Top ağlarda ve gol. İşte gol. Güzel şut. Fileleri havalandırdı.
Hadi hadi.
Bir kafa ve gol. Rüstem gol peşinde.
Yeee, güzel hareket.
İlerliyor. Oradan golü var. Son 10 saniye.
Hop.
Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde. Maçta son 5 saniye. Maalesef
Ye, dayak. Dayak mı istiyorsun?
Ve maç bitti.
Oyun dondu ama.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.